Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Maliye Bakanlığı seksen bir şehirde bin yüz elli beş personel alımı yapacağını duyurdu. Hemen hızlıca ilanların detaylarına bakıyoruz. Bu arada siz de abone olmadıysanız abone olup zil butonunuzu aktifleştirin. Evet, e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sekiz yüz elli uzman yardımcısı kamu personeli alım kamu haberinde hemen bunun detaylarına bakıyorum. Aşağı indiğinizde başvuru kılavuzu var. Başvuru kılavuzunda G I B nokta gov nokta T R açılıyor arkadaşlar. Duyurular burada. E, bütün detayları görebiliyorsunuz tıkladığınızda. Şimdi bunlara bakalım. Devlet Gelir Uzman Yardımcısı, Yardımcısı otuz kişi alınıyor. iki bin yirmi beş on üç kırk beşte Ankara'da Ö S Y M Elektronik Sınav Merkezi'nde elektronik sınav yapılacak. on dokuz Nisan iki bin yirmi beşte. doksan dakika sürecekmiş sınav. Başvuru için Devlet Memuru Kanunu'nun A bendindeki şartların taşınması gerekiyor. bir Ocak bin dokuz yüz doksan tarihinde ve sonrasında doğmuş olanlar başvuru yapabiliyorlar. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört K P S S'den P on yedi, on sekiz, yirmi iki, yirmi üç, kırk yedi, kırk sekiz puan türlerinin herhangi birinden yetmiş puan alınmış olması gerekiyor. Ön başvurular on dört yirmi Şubat tarihlerinde, son başvurular altı on iki Mart iki bin yirmi beşte yapılıyor. Ve Ö S Y M'de bu tarihte başvuru yapamayan adaylar için geç başvuru günü de on altı Mart iki bin yirmi beş olarak belirtilmiş. Başvurular Ö S Y M'nin a i s nokta o s y m nokta gov nokta gov nokta t r internet adresinden yapılacak arkadaşlar. Bakalım başka ayrıntı var mı yoksa hemen diğerine geçeceğim. Sınavla ilgili bilgiler verilmiş. Bunlara isterseniz, e, size yerini gösterdim. Oradan bakabilirsiniz. Diğeri de gelir uzman yardımcılığı var arkadaşlar. sekiz yüz yirmi kişi alınıyor gelir uzman yardımcısı pozisyonunda. Bunun için, e, Adana'da on, Adıyaman'dan üç, Afyonkarahisar dört, Ağrı üç, Aksaray üç, Amasya üç, Ankara elli, Antalya yirmi altı, Ardahan üç, Artvin üç, Aydın on, Balıkesir on beş, Bartın üç, Batman beş, Bayburt üç, Bilecik üç, Bingöl üç, Bitlis dört, Bolu üç, Burdur üç, Bursa kırk, Çanakkale beş, Çankırı üç, Çorum dört, Denizli altı, Diyarbakır on, Düzce üç, Edirne beş, Elazığ üç, Erzincan üç, Erzurum beş, Eskişehir beş, Gaziantep on beş, Giresun üç, Gümüşhane üç, Hakkari üç, Hatay on beş, Iğdır üç, Isparta dört, İstanbul iki yüz elli, İzmir üç, İzmir otuz beş, Kahramanmaraş on, Karabük üç, Karaman dört, Kars üç, Kastamonu üç, Kayseri dört, Kırıkkale üç, Kırklareli üç, Kırşehir üç, Kilis üç, Kocaeli yirmi beş, Konya yirmi, Kütahya üç, Malatya on, Manisa on, Mardin dört, Mersin on, Muğla on beş, Muş üç, Nevşehir dört, Niğde dört, Ordu dört, Osmaniye üç, Rize beş, Sakarya sekiz, Samsun sekiz, Siirt üç, Sinop üç, Sivas üç, Şanlıurfa sekiz, Şırnak üç, Tekirdağ on beş, Tokat üç, Trabzon dört, Tunceli üç, Uşak üç, Van beş, Yalova üç, Yozgat üç, Zonguldak üç kişi alınıyor arkadaşlar. Burada da yazılı sınav yapılıyor. yirmi Nisan iki bin yirmi beşte yine Ö S Y M'nin sınav, e, elektronik sınav merkezi üzerinden yapılacak. Başvuruları için yine bir Ocak bin dokuz yüz doksan ve sonrası doğumlular başvuru yapabiliyorlar. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört K P S S'den P on yedi, on sekiz, yirmi iki, yirmi üç, kırk yedi, kırk sekiz puan türlerinden en az altmış beş puan alınmış olması gerekiyor. Ön başvurular on dört yirmi Şubat iki bin yirmi beşte, son başvurular altı on iki yirmi beşte e, ve e, geç başvuru da on dokuz Mart iki bin yirmi beşte yapılıyor arkadaşlar. Yine başvurular e, a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r üzerinden yapılacak. Bununla ilgili isterseniz detaylara yine gösterdiğim yerden bakabilirsiniz. G I B nokta gov nokta t r'de yer alıyor. Diğer ilan vergi müfettiş yardımcısı alımı arkadaşlar. iki yüz elli kişi alınıyor. Bu iki yüz elli kişinin iki yüz kişisi Hukuk, Siyasal Bilgiler, İktisat, İşletme, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunu, elli kişi ise mühendislik fakültelerinden mezun olanlar arasından alınacak. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört K P S S puanı baz alınıyor. Hukuk, Siyasal Bilgiler, İktisat, İşletme, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültelerinden e, mezun olup başvuru yapacaklar, yapacak olanların K P S S P on yedi, P on sekiz, P yirmi iki, yirmi üç, P yirmi yedi, P yirmi sekiz, P kırk yedi, kırk sekiz puan türlerinin herhangi birinden seksen puan, en az seksen puan almış olması gerekiyor. Mühendislik bölümünden mezun olanların endüstri mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, elektrik mühendisliği, inşaat mühendisliği, makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, fizik mühendisliği, kimya mühendisliği, işletme mühendisliği, matematik mühendisliği bölümünden mezun olanlardan başvuru yapacak olanların P bir, P iki, P üç puan türlerinin herhangi birinden en az seksen puan almış olması gerekiyor. Sınavlar on on bir Mayıs iki bin yirmi beşte yapılacak arkadaşlar. Sınavla ilgili bilgiler w w w nokta h m b gov nokta tr adresinden alınacak. Buradan e, burada ilan edilecek bilgiler ve e, bu adresten sınav başvuru formunun da alınması gerekiyor. Başvuru için Devlet Memuru Kanunu şartlarının taşınması gerekiyor. bir Ocak bin dokuz yüz doksan ve sonrası doğumlular başvuru yapabiliyorlar. Başvurular w w w nokta h m b nokta gov nokta tr adresinden yapılacak arkadaşlar. yedi Nisan iki bin yirmi beş sekiz otuz, on altı Nisan iki bin yirmi beş on yedi otuz arasında başvurular yapılabiliyor. Evet, diğerine geçiyorum. Yine Hazine Maliye Bakanlığı'nın beş kamu personel alımı ile ilgili farklı bir ilanı var arkadaşlar. Kamu personel alım nokta com'da haberi görebiliyorsunuz. Başvurular on üç Ocak, on üç Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi günü sekiz otuzda başlayıp yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş yirmi üç elli dokuzda sona eriyor. Türkiye e, gov nokta tr üzerinden E-Devlet'ten Türkiye gov nokta tr slash hazine tire ve maliye tire kariyer tire kapısı tire kamu işe alım üzerinden veya işe alım kariyer kapısı cipko nokta gov nokta tr'den yapılabiliyor. Kamu personel alım nokta com'da ilanla ilgili detaylara yer verilmiş. Haberin sonunda da başvuru kılavuzu yer alıyor. Hemen bakalım. Evet, beş Hazine ve Maliye Müfettiş Yardımcısı alımı yapılıyor arkadaşlar. Yazılı ve sözlü sınav yapılacak. on iki Nisan iki bin yirmi beşte yapılacak sınav Ankara'da. Bununla ilgili bilgiler w w w nokta h m b nokta gov nokta tr adresinden takip edilecek. Başvuru için devlet memuru kanunu şartlarını taşıması gerekiyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört K P S S puanı gerekiyor ve burada K P S S P dört, P sekiz, P dokuz puan türlerinin herhangi birinden en az seksen puan alınmış olması gerekiyor. bir Ocak bin dokuz yüz doksan sonrası doğumlular başvuru yapabiliyorlar. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılıyor. Zaten anlatmıştım, ya da kariyer kapısı üzerinden yapılıyor. Evet arkadaşlar, bununla ilgili bilgilere de ulaşabilirsiniz kamu personel alım nokta com'da. Ee, bu haberlerin linklerini açıklamalara bırakacağım. Buradan istediğiniz bilgilere ulaşabilirsiniz. Hazine Maliye Bakanlığı'nın internet sitesinden de bilgilere ulaşabilirsiniz. Evet, güncel haberlere devam ediyoruz. Sizden rica ediyorum lütfen videoları beğenelim, paylaşalım ve sonuna kadar izleyelim. Takipte kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.